Yortanpazarı beldesinin Türkiye'ye tanıtımı için organize edilen şenliklerde yöresel yiyeceklerin tanıtımı, hayvancılığı teşvik amaçlı etkinlikler ve yarışmalar tertiplenmektedir. Tomruk kesme, en ağır yumurta, en güzel inek, en besili boğa, amatör ses yarışması gibi yarışmalar düzenlenmektedir.
Ormancıda gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Söz anlamaz ormancı, çekmiş kafayı.
İlk defa düzenlenen off-road yarışının büyük ilgi gördüğünü hatırlatmadan geçmek olmaz. İki gün süren Yortanpazarı şenlikleri off-road gösterileriyle son buldu. Bir diğer şenlik de Zümrüt Yenice Göktepe şenlikleridir. İlçenin adının duyurulması için Kültür Bakanlığı ve Yenice Kaymakamlığı'nın destekleriyle Yenice Belediyesi tarafından organize edilen Zümrüt Yenice Göktepe şenlikleri bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana kutlanmaktadır. Şenliklerin on birincisi üç dört Ağustos iki bin iki tarihleri arasında düzenlenmiştir. Kutlamaların birinci günü şehir merkezinde, ikinci günü ise Göktepe Yaylası'nda gerçekleştirilmiştir.
Zümrüt Yenice güler yüzlü misafirperver yöre halkı, ormanları, güneşi, suyu, kanyonları, mağaraları, kırmızı benekli alabalığı, anıt ağaçları, okşayan kuşağı havasıyla şifa dağıtan bitkileri ile keşfedilmeyi bekliyor. Sadece altı hektarlık bir orman sahasında yirmi beş ayrı türden ağacın bulunduğu Yeşillikler Diyarı Yenice'nin yüzde seksen beşi ormanlarla kaplıdır. Türkiye genelinde üretilen orman envalinin yüzde biri ilçemiz ormanlarında üretilmektedir.
İlçemizin belediyecilik açısından bir sorunu yoktur. Gelişen, değişen ve büyüyen Yenice hedef olmaktan çıkmış, küçük İsviçre kentlerine benzer bir Yenice tablosu ortaya koymuştur. Yenice'nin her tarafından yükselen oksijen kuşağı, yeşil deryayı turizmle kucaklaştırmak, ilçemizin orman ve av turizmi ile dağ sporlarının merkezi yapmak, dağ sporlarının seçkin bir mekanı haline getirmek ve mavi yolculuklardan çıkıp zümrüt mekanlar arayanlara rehberlik etmek gayesindeyiz. Bundan sonraki tek hedefimiz Yenice'yi turizme açmaktır. Özellikle orman turizmini sevenlerin uğrak mekanı Yenice olmalıdır, olacaktır.
Siz de bu renk cümbüşünü gelin yerinde görün. Bir gün yolunuz buralardan geçerse doğanın binbir güzelliklerine bezenmiş tüm renkleri kıskandıran Zümrüt Yeşili Yenice ilçemize hayran kalacaksınız. Doğa tutkunlarına yeni adresimiz Zümrüt Yenice.
Yenice Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Cevdet Akay. Bilindiği gibi İstanbul'da Yenice Kültür ve Dayanışma Derneğimiz Mart iki bin üç tarihi itibariyle kuruluş ve fa-, kurulmuş ve faaliyete geçmiştir. Ee, amacımız Yenice ile İstanbul arasındaki işbirliğini arttırmak, İstanbul'daki hemşerilerimiz arasında dayanışmayı arttırmak, Yenice'den İstanbul'a tersine göçü durdurup Yenice'de iş istihdamları, Karabük'te iş istihdamları yaratmak. Bu amaçla, bu gayeyle yeni yönetim kurulu üyelerimizle beraber yoğun bir çalışma faaliyeti içerisindeyiz. Ee, yaptığımız faaliyetlerden kısaca bahsedersek, e, Ramazan ayı içerisinde üç yüz kişilik bir kumanya organize edip hem Yenice'de hem İstanbul'daki hemşerilerimize dağıtımını yaptık. Ee, yine ilk etapta İstanbul'da okuyan, Karabüklü, Yeniceli üniversite öğrencilerimize burs ayarlamayı düşünüyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Ee, bilahare e, şu anda demecini de verdiğimiz konuyla ilgili olarak Yenice'mizin doğal ve kültürel güzelliklerini tanıtmak için bir çalışma yapıyoruz. Amacımız daha güzel bir Yenice ve daha mutluluk, ferah içerisinde yaşayan bir Yenice halkı oluşturmak hep beraber. Ee, özellikle bu konuda e, yurt dışında yaşayan hemşerilerimize de seslenmek istiyorum. Herkesin bu konuda katkılarını bekliyoruz. Derneğimize sahip çıkalım. Derneğimize mümkün olduğunca üye kaydetme konusunda işbirliği yapalım. Hep beraber Yenice'mizi daha iyi yerlere götürmek için çalışalım.
Adım Celal Cebeci. bin dokuz yüz elli yılı Yenice Merkez doğumluyum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri İstanbul'da bulunuyorum. Bu süre içinde de İstanbul Selimiye Veteriner Sağlık Meslek Lisesi Müdürlüğü'nü yapıyorum. Derneğin yönetim kurulu üyesiyim.
Seyfettin Tetik, bin dokuz yüz altmış yedi Karabük doğumluyum. sekiz yıldan beri İstanbul'da yaşamaktayım. Ee, özel bir sektörde tam marketler zincirinin Anadolu bölge sorumlusuyum. Yenice ve Kültür Derneği yönetim üyesiyim. Teşekkür ederim.
Hüseyin Sağdan, bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. Çorum Kargı memleketim. Ee, derneğin fahri üyesiyim. Aynı zamanda başkanımız Cevdet Akay'ın asistanlığını yapmaktayım. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Muttalip Pınarbaşı, veteriner hekimim. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Yenice Merkez Mahallesi'nde doğdum. Şu anda e, yeni yönetim kurulu üyesinde bulunmaktayım. E, İstanbul Veteriner Sağlık Meslek Lisesi'nde veteriner hekim olarak görev yapmaktayım.
Aydın Topçu, Yenice bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Halen Şekerbank İmez Şubesi Müdürüyüm. Yenice Kültür Derneği'nde yönetim kurulu üyesiyim.
Ben Gülşen Cebeci Teomete, Yeniceliyim. Ama eşim Trabzonlu olduğu için bir eklentim var Teomete adıyla. bin dokuz yüz yetmiş bir Karabük doğumluyum. Şu an İstanbul S S K Hastanesi'nde anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı olarak çalışıyorum. Derneğin yönetim kurulunda üyeyim.
Özgür Özgün, bin dokuz yüz yetmiş üç Yenice Karabük doğumluyum. Ee, Yenice Kültür ve Dayanışma Derneği Genel Sekreteri ve avukatım.
İsmim Ertan Aksen, Yenice Karabük bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. Denetim kurulu üyesiyim. Şu anda burada özel bir sektörde makine mühendisi olarak çalışmaktayım.
İsmim Tuncay İncebacak, bin dokuz yüz yetmiş iki Zonguldak doğumluyum, Yeniceliyim. E, halen Yenice Kültür ve Dayanışma Derneği Denetleme Kurulu üyesiyim, öğretmenim.
Veysel Takıcak Karabük, bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum, Yenice doğumluyum. Ee, Karabük, Karabük Yeniceliler Derneği Dayanışma Derneği'nin Kartal temsilcisiyim.
Hulusi Karadayı, bin dokuz yüz elli altı Yenice Karabük doğumluyum. E, derneğin kurucu üyesi, aynı zamanda Bakırköy Şube temsilcisiyim.
Aşkın Güven, Karabüklüyüm. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğdum. İstanbul'da avukatım. Yenice Kültür ve Dayanışma Derneği'nin e, yönetim kurulu başkan yardımcısıyım.
Anadolu Belgesel Yayıncılık tanıtım filmleri çekiminde hizmetinizdedir. İl ve ilçe tanıtımları, belediye hizmetleri, şirket ve firma tanıtımlarınız için hizmetinizdeyiz. Anadolu Belgesel Yayıncılık çalışmalarını Kültür Bakanlığı Eser Yapım Yetki Belgesi ile yapmaktadır. Anadolu Belgesel Yayıncılık'ta eser ve hizmetlerinizi C D yaptırıp ebedileştirin. Adres: Anadolu Belgesel Yayıncılık, telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir kırk üç doksan dokuz, Gebze, Kocaeli.